Selam arkadaşlar. Evet, e, hepimiz karantina altındayız. Biz de sizi birazcık eğlendirmek, biraz da böyle hani vaktinizi geçirmeniz için bir video hazırlayalım dedik. İsa Küpeli'yi zaten tanıyorsunuz artık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Benim en yakın erkek arkadaşım. Biz karantinayı birlikte geçiriyoruz.
<laughs>
E, henüz birbirimize zarar vermedik ama birkaç güne verebiliriz diye düşünüyoruz.
Verebiliriz. Aynen öyle.
İsa sizin için sorular hazırladı. Soruları yemin ederim ki bilmiyorum.
Bilmiyor, gerçekten de bilmiyor.
Aynen öyle. Ondan sonra o soruları bana soracak. Yani soru cevap videosu yapacağız. Ee, çünkü hani montajlayacak falan biri olmadığı için şu anda biz kendimiz elimizden geldiği kadar şu anda da telefonla çekiyoruz zaten.
Her şeyi kendimiz yapacağız.
Başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım. Sorulara bakmak yok.
Gösterme.
Bakma.
Bakmıyorum.
Ee, ilk sorum, nasıl fenomen oldun?
Nasıl fenomen oldum? Ee, Kısmetse Olur adlı yarışma programı sayesinde fenomen oldum.
Hı hı.
Zaten bunu da herkes biliyor yani. Başka bir şeyler yaparak, işte çekilişler yaparak, işte e, çekilişlere para ödeyip fenomen olayım, takipçimi yükselteyim falan olmadı. Ondan sonra biliyorsunuz artık şimdiki fenomenlerin hepsi çekilişler sayesinde fenomen olan insanlar. Ama biz gayet böyle emek vererek hani iki sene boyunca ekranda olarak fenomen olduk.
Çalışarak kendi gücünle geldim bu buralara.
Aynen öyle.
İkinci sorum. Telefonda olmadan yap- yaşayamayacağım bir uygulama var mı?
Instagram.
Başka?
WhatsApp.
<laughs> Başka?
<laughs> Instagram en para.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ee, Instagram'da mutlaka takip et dediğin birisi var mı?
Hazal. <laughs> Evet.
Ya Hazal'a buradan selam söylüyoruz.
Seviyorum seni.
Eğer hayatının geri kalanında bir şey yiyebilseydin ne yerdin?
Avokado. <laughs>
<laughs> Seversin.
Severim.
Ee, hayatında sahip olduğun en önemli rol model ve akıl hocası kimdir?
Annem. Kesinlikle annem. Sen de tanıyorsun zaten.
Tabii canım, Sevdoş'a da buradan selamlar.
Annem seni yerim.
Sabah konuştuk.
Evet.
Evdeydi. Diğer soruya geçiyorum. Yaptığın ama karakterine uymayan bir şey var mı?
Yaptığım ama karakterime uymayan bir şey var aslında. Kısmetse olur da hep kötüyü oynadım.
<clears throat>
Ee, ve normalde oradakinin aksine çok hani yumuşak kalpli bir insanım ama orada hep kötüyü oynamam gerekiyordu ve hani kötü karakterdim. Yani herhalde bana uymayan tek şey oydu.
Ama olsun, onun sayesinde.
Bugün tabii.
Tabii canım, aynen öyle.
Tabii ki hiçbir şeye pişman değilim. Bir saniye, kapı çaldı.
Bir diğer soruma geçiyorum.
<laughs> Tamam.
Aldatılırsan ne yapardın? Affeder miydin?
Şöyle e, hani lise zamanında hepimizin sevgilisi olmuştur. Benim de lise sonunda bir erkek arkadaşım var. Tabii ki şu anda hiç alakam olmayan bir insan.
Hiç kafamın da uyuşmadığı bir insan ama o zaman çocuksun yani. Çıkıyorsun işte. Hani lisede flörtleşme, sınıftan sınıfa gitme falan.
Tabii canım.
Ondan sonra o beni çok aldatıyordu. Ve ben her seferinde affediyordum. Çünkü çocuktum. Ama hani büyük sözüme tövbe. Şimdi herhalde aldatılsam yok yani. Hayır. Yani hiç dönüşü yok bence.
Diyorsun.
Kesinlikle.
Ailenden gizli bir şey yaptın mı? Yaptıysan ne yaptın?
Ailemden gizli çok büyük bir şey yaptım. Ee, bu burada söyleyebileceğim bir şey değil. Sen zaten biliyorsun.
Aynen.
Ondan sonra ama hani e, çok büyük bedeller ödedim o yaptığım şeyden dolayı. Hem ben hem ailem çok büyük bedeller ödedi. Maddi manevi. Ee, Allah'ım bir daha öyle tuzaklara düşürmesin.
Amin. Güzel bir soru soralım. Biraz seni neşelendireyim. Erken boşalma hakkında ne düşünüyorsun?
Ya İsa!
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Cevaplamak zorunda mıyım?
Bir şeyler söyle.
Şimdi şöyle. <laughs>
<laughs>
Yani vahim bir durum, kötü bir durum, ezik bir durum, çok kötü bir durum.
Tamam, diğer sorumuza geçelim. Çok fazla bir şey konuşmak istemiyoruz herhalde.
Deşmek istemiyorum bu konuyu.
Seni seviyorum'a, seni seviyorum'a, seni seviyorum'a verebileceğin en kötü cevap nedir?
Seni seviyor mu? Teşekkür ederim.
<laughs> Ok.
<laughs> Ok.
Herkesin hayatında mutlaka bir kere yapması gereken şey nedir? Bir kere.
Ne cevap vermemi istiyorsun?
Yani ne bileyim, sen aklından içinden ne geçiyorsa.
Yani herkesin anatomik sonuçta bir şey söyleyeceğim. Aslında bunda utanacak bir şey yok.
Hani bir kere yurt dışına çıkmış olması lazım, bir yurt dışı görmesi lazım diyebilirsin.
Ha, öyle cevap verebiliyor muyum?
İstediğin cevabı verebilirsin canım.
Ha tamam, o zaman yurt dışına çıkması lazım.
Oo, kopyayı verdim, ne olacak ya?
<laughs>
Hadi bakalım.
Tamam, cevap veriyorum.
Tamam.
Sonuçta anatomik olarak e, olması gereken bir şey var biliyorsunuz. Hani e, onu yapın hepiniz. <laughs> Ne diyeyim şimdi yani? Herkes yapmıştır zaten de yapmayan da varsa ileride yapsın.
Ya hani aklın fikrin de hep oralarda. Seni hiç şey yapamıyorum ben.
Hiç alakası yok.
Birinden hoşlandığını nasıl belli edersin?
Cilve yaparım.
Cilve yapar. Bunu ben söylüyorum arkadaş olarak. Kıskanır, kavga çıkartır, her gün şey, fesatlık, kimleydin, neredeydin?
İnsan sütyen giymeyi unutmuşum. <laughs>
Belli olur mu?
Olmaz canım, ne olacak?
Burayı keseriz ama bu soruya bir şey olmaz.
Bir daha sor o zaman.
Ay geçelim kız, boş ver. Hayatında aldığın en ilginç D M nedir? Instagram'da.
Şöyle hani beş senedir hani sosyal medyamı aktif kullanıyorum. Çok fazla mesaj aldım. Ama en son gelen en şey mesajı soruyorsanız, hani en son gelen, en son okuduğum e, adamın birisi şey yazmış. E, on bin dolara benimle Kıbrıs'a gelir misin iki gün? Pardon. Tövbe bismillah. Öyle bir mesaj aldım en son.
Hoşlandığın kişiden bir başka kişi daha hoşlanıyor. Ne yapardın?
Elinden almak için her şeyi yapardım.
Yaparsın canım sen.
Yaparım ve alırım.
Fesatlık.
Alırım.
Güzel bir soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Elinle yaptığın en güzel üç şey nedir? <laughs>
Senin benim vermemi istediğin cevabı biliyorum ama öyle bir şey yapmıyorum İsa'cığım. Bu bir. Tamam mı? Bu bir. Ondan sonra ee, şey yaparım ben. Kahve yaparım. Sigara içerim.
Tamam. Üçüncüsü.
Ondan sonra
Ben kopya vereyim.
yemek yaparım.
Tamam, geçiyorum. Misafirliğe gittiğinde gizlice yaptığın en pis şey nedir?
Bir şey söyleyeyim mi? Senin böyle bir şey yaptığından eminim. Ama ben hiçbir misafirliğe gittiğimde pis bir şey yapmadım İsa.
Niye canım, ben ne yapıyorum?
Bilmiyorum ne yapıyorsun.
<laughs>
Bilmiyorum yani.
Kimleri burnunu karıştır böyle koltuğa falan sürüyor ya gizli gizli.
<laughs> Ay, İğrenç. Ay midem bulandı.
Buradan birine seslenecek olsan ne söylerdin?
Sen tam bir şerefsizsin.
Allah bin türlü belanı versin.
Allah bin türlü belanı versin.
Hayatından çıkarttığına şükrettiğin şey nedir?
Heh. Cinsellik.
Üç aydır.
<laughs>
Şöyle sorayım şimdi. Şimdi sevgilin oyuncu diyelim.
Evet.
Rol gereği biriyle öpüşmesi gerekti.
Evet.
Buna izin verir miydin?
E, veririm.
Verirsin.
Evet.
E tamam, o zaman bir sorun yok.
Ay niye vermeyeyim?
Peki bir kadını çekici kılan üç şey nedir? Birincisi,
Zerafet.
ikincisi
Cilve.
cilve, üçüncüsü güzellik.
Güzellik.
Bunların hepsi aynı kapıya çıkıyor ama hadi geçti.
Üçü de bende var bebeğim.
Maşallah.
Maşallah.
Peki eski sevgiline buradan seslenme şansın olsa ona ne söylerdin?
Sen tam bir... Anladın sen onu.
<laughs> Şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Zorunlu karantina başlasa alacağın üç şey nedir?
Sigara.
<laughs> O vazgeçilmez.
<laughs> O vazgeçmem. Su, kahve.
Kahve. Tamam. Bir arkadaşlıkta değer verdiğin şey nedir? En önemlisi böyle. Benim için olmazsa olmazı diyeceğim.
Ya benim hem zor anlarımda hem de mutlu anlarımda yanımda olması.
Kötü gün dostu.
Yani evet.
Yani aslında iyi gün dostu da lazım, kötü gün dostu.
Evet, evet kesinlikle.
Hepsinde yanında olabileceğim birisi. Hayatında keşke dediğin en önemli şey nedir?
Yani şöyle şöyle söyleyeyim, gerçekten bunu hani çok açık yüreklilikle söylüyorum.
Keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim.
Benim keşkem yok. Çünkü ben yani hatalarımdan da e, yani iyi yaptığım şeylerden de çok haz alan, mutlu olan birisiyim.
Ne kadar güzel, önemli olan da o zaten.
Aynen öyle. Keşkem yok o yüzden.
En güzel sorum geliyor. Benim en severek hazırladığım soru. Bir organ olsaydın hangi organ olurdun? <laughs>
Beyin. Tabii ki de beyin. Sen ne olurdun İsa'cığım?
Başka?
Sen ne olmak isterdin?
<laughs> Söyleyemiyorum.
Tamam.
Pişman olduğun bir dövmen var mı?
Evet, pişman olduğum bir dövmem var. Ee, program zamanında işte o programın akışın, akışıyla alakalı e, bir dövme yaptırmam gerekmişti. Hepiniz biliyorsunuz.
Hı hı.
O dövmeden çok pişman oldum. Hani hiç benim tarzım bir şey değil çünkü. Ondan sonra zaten kapattırdım. Bir tek pişman olduğum dövmem bu.
Tamam. Pişmanlık iyidir. Arabada yapmaman gereken ama yaptığın bir şey var mı? Nedir?
Aşırı hız. Aşırı hız. Evet, İsa'cığım.
Geçiyorum bu soruyu.
Evet, geçelim.
<laughs> Duyduğun en saçma ayrılık sebebi nedir?
Ben seni üzmekten korkuyorum.
Sana aşık olmaktan korkuyorum.
Sana aşık olmaktan korkuyorum.
<laughs> Hayatında piç bir erkek mi yoksa efendi bir erkek mi isterdin?
Ee, şöyle, bu yaşıma kadar e, hem efendi hem de piç erkek arkadaşlarım oldu zaten. Ondan sonra ama hani e, bundan bir beş sene önce bu soru bana sorulsaydı piç bir erkek isterdim. Ama şu anda efendi bir erkek isterim.
Artık evli barklı hayat, çocuklu bir hayat isteme şeyi başladı herhalde.
Tabii tabii abla tabii.
Tamam, diğer soruma geçiyorum. Dokunmaktan zevk aldığın üç şey nedir? <laughs>
Ee, şey, birincisi avokado.
Birincisi. <laughs> İkincisi.
Kolonya şu anda.
Üçüncüsü.
Çiçek.
Çiçek.
Evet.
Oo, geldi zaten.
Evet.
Tamam. Eski sevgilin ve yeni sevgilin arkadaş olsa ne yapardın?
Öyle bir şey istemem yani. Yani öyle bir şey.
Niye canım arkadaşlar? Sen de bunu sonradan fark ediyorsun. Ne yapardın?
Nasıl yani? Ne yapardım? Ölü taklidi yapardım.
<laughs> Haberim yokmuş.
<laughs> Haberim yok.
Geçmişe gitmek isteseydin hangi olayı durdurmak isterdin? Var mı böyle kötü, böyle olmaması istemediğin, olmaması gereken bir olay? Keşke bunu da olmasaydı dediğin, bunu değiştirebilseydim dediğin.
Evet, on dokuz yaşında başıma gelen bir olayın olmamasını çok isterdim ama oldu. Yapacak bir şey yok. Bunu geçelim.
Tamam. Eğitim seviyesi senden düşük biriyle birlikte olur muydun?
Ya olurum tabii ki. Yani ben üniversite okudum ama hani e, üniversite okumak bence her şey değil. Hani okuyup da adam olamamış bir sürü insan var. Benim üniversiteden bir sürü arkadaşım da var okuyup da adam olamamış. Ondan sonra hani belki bir ilkokul mezunu, bir üniversite mezununun çok daha geliştirmiştir kendisini.
Tabii canım, artık zaten birçok...
Belki çok daha kitap okumuştur, belki çok daha ülke, şehir gezmiştir, bilemezsin.
Aynen öyle. Hiçbir ceza almayacak olsan hangi suçu işlerdin?
Galiba birini öldürürdüm.
Aa, kimi acaba?
Evet.
<laughs> Onu sormuyor diyoruz.
<laughs>
Şimdi olay çıkar. Peki son sorumuza geldik arkadaşlar.
Evet.
Takipçilerine vereceğin üç önemli tavsiye nedir?
Bol bol ellerinizi yıkayın. <laughs> Bol bol ellerinizi yıkayın.
<laughs> Bunu hepimiz zaten söylüyoruz.
Kolonya sıkın. Dezenfektan sıkın. Şaka yapıyorum. Ee, benim takipçilerime vereceğim, yani kendimce en büyük ne denir tavsiye şu.
Tavsiye.
Ee, aslında birçok şey de var tabii ama hani en önemlisi şu: yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmayın. Çünkü yaptığınız hatalar sizi bugünkü siz yapar, sizi olgunlaştırır ve ne olursa olsun sevdiklerinizin kıymetini bilin. Onlara her gün seni seviyorum deyin. Onları üzmemeye, kırmamaya çalışın. Ee, benim tavsiyem bu.
Sorularım bitti. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyoruz sizi. Umarım karantinanızı birazcık neşelendirmişizdir. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.